Evet Krishna.
Abla hemen dükkana gelmelisin. Raghav burada ve her yeri dağıtıyor. Beni dinlemiyor bile.
Sen merak etme, hemen geliyorum.
Pallavi, bundan böyle Raghav Rao'yla görüşmeyeceksin, tamam mı?
Dükkana gitmek zorundayım. Raghav Rao yine tahliye emriyle gelmiş olabilir. Babamla konuşacağım. Baba, Raghav yine dükkana gelip olay çıkarmış. Oraya gitmek zorundayım baba. Krishna onunla yalnız uğraşamaz. Ama bu sefer iznin olmadan gitmeyeceğim. Lütfen baba, bana inan. Onunla sadece iş için görüşüyorum. O dükkanımızın sahibi baba. Başka seçeneğim yok lütfen. Lütfen. Baba, lütfen anlamaya çalış.
Nikil'i de yanına al.
Teşekkür ederim baba. Nikil!
Akaş arıyor yenge. Fotoğraf çekiminin ışıklarını konuşmak istiyormuş.
Aa, evet, konuş onunla.
Önce şu Raghav'la konuşalım.
Hayır, o küstah adamı ben hallederim. Sen Akaş'la konuş, o daha önemli.
Emin misin?
Hı hı.
Alo?
Elbiseleri neden kaldırıyorsunuz? Tüm düzeni mahvettiniz. Şunları arkaya koyun. Bütün dükkanı mahvettiniz. Ne yapıyorsunuz? Beni dinleyin.
Hey, neler oluyor?
Her şeyi kaldırın.
Abla bak, beni dinlemiyorlar.
Eşyalarıma nasıl dokunursunuz? Çıkın, hepiniz dışarı çıkın.
Hey Pallavi! Onlar benim adamlarım.
Ve bu da benim dükkanım.
Kiralık dükkan. Dükkanın sahibi benim.
Yani? Ne yapayım? Ailemin mutluluğunu zaten mahvettin. Bu sana yetmedi mi? Aynı şeyleri yeniden mi yaşayacağız? Buraya şimdi beni şehirden attırmaya mı geldin?
Tahliye emrine falan gerek yok. Kendiliğinden çıkacaksın. Buraya fotoğraf çekimimin hazırlıkları için geldim.
Dükkan kapanıyor mu?
Evet, tamamen kapandı.
Gidip başka bir dükkana bakın sariniz için.
Hayır hanımefendi, bekleyin. Bu adam yalan söylüyor. Öyle bir şey yok.
Bu dükkan 2 gün kapalı kalacak. Ondan sonra da 15 günlük tahliye süren dolmuş olacak. Bu dükkan artık sadece benim. Eşyalarını topla ve git buradan. Ne bakıyorsunuz? Hadi toplayın şunları.
Öncelikle 15 günlük yasal uyarını hiç umursamadım ve umursamayacağım. İkincisi, fotoğraf çekimi mi istiyorsun? Tamam. Yap öyleyse. İstediğin kadar burada kalabilirsin. Yetenekli insanlar işlerini evlerinden de idare edebilirler. 2021 yılındayız. Çoğu şirket internetten iş yapıyor zaten. Müşterilerimi benden alabilirsin. Ama Fotogram, Friendsbook, Havzep ve internet sitemdeki siparişleri durduramazsın.
Yenge Akaş'la konuştum. Adamlarıyla birlikte ışıkları gönderecek. Modeli ayarladım. Evdeki dekoru ayarlamamız gerek. Ondan sonra çekime başlayabiliriz.
Çok iyi Nikil. Kepenk biraz sıkışıyor. Kapatmak için çekmeniz gerek. Kilidi de düzgün takın. Bu arada çekim yapacaksınız değil mi? Sorun değil. Ama elbiselerimin başına bir şey gelirse faturayı senin dükkanına gönderirim. Gidelim Krishna.
Ben onun kepengini kapatacağım. Farhat, 2 gün sonraki çekimi yarına ayarla.
Neden patron? 2 gün sonra yapacaktık.
Sen dediğimi yap benim. Bu arada bir şey daha var.
İnsanlar bize nasıl bakıyordu gördün mü? Başka bir gezegenden gelmişiz gibi. İçimden gözlerine acı biber sürmek geldi. Şunu anlamıyorum. Daha önce hiç düğün iptal edilmedi mi?
Boş ver Şarda. İnsanları umursarsak yaşayamayız ki. Ayrıca kız çocukları ne yaparsa yapsınlar, yanlış yönde doğru adım bile atsalar insanlar onları hedef gösteriyor. Mansi, bunlar ne?
Amca, fotoğraf çekimi için dekoru ayarlıyorum. İçeride herkes hazırlanıyor. Şimdi dönerim.
Pallavi Mansi'yi oyalayacak çok iyi bir şey buldu.
Mansi için endişelenmiyorum Şarda. Er ya da geç iyi olacak. Ben Amrita'nın geleceği için endişeleniyorum. Ne olduysa oldu, bunu tek başına yapmadı. O çocuğu da araştırmamız gerek. Kimdir, ne yapar, nerede yaşar? Amrita'yı seviyor mu, sevmiyor mu? Eğer evlendireceksek ailesiyle konuşmamız gerek bunu.
Benim kızımın hayatına sakın karışmayın. Kiminle evlenip evlenmeyeceğine ben karar veririm. Siz kendi ailenizle ilgilenin. Benim ailemin meselelerine karışmayın. Çünkü bir hata yaptı diye bunu tekrar edecek diye bir şey yok.
Nasihat etmezsen başına yine bir iş gelebilir. İstersek çok şey söyleyebiliriz. Ama biz senin gibi küstah ve utanmaz değiliz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.